Burası Bayburt'un Beşpınar Köyü. Bu köy ülke olarak gurur duyacağımız bir başarıya ev sahipliği yaptı. Beşpınar'da Anadolu'nun kültür mirasını geleceğe taşımak amacıyla kurulan müze, Avrupa Müze Forumu tarafından düzenlenen yarışmada Avrupa'nın en iyisi olarak büyük ödülü kazandı.
5 ana kategoride ödül süreçleri çalışıyor ve bütün Avrupa çapında yapılan müracaatlar sonucunda ana kategorilerdeki ödüller veriliyor. Ayrıca bir de teşvik ödülleri veriliyor Avrupa Müzecilik Forumu tarafından. Bu anlamda Avrupa'nın da yılın müzesi seçilmiş olduk.
Ödüllü müze 2012 yılında Kültür Evi olarak yolculuğuna başlamış. Yavuz ailesi tarafından kurulan Kültür Evi daha sonra adım adım bir etnografya müzesine dönüşmüş.
Bir ev yapma niyetiyle yola çıktık. Büyük bir ev yaptık buraya. Bütün kardeşler, eş dost gelsin, güzel zamanlar geçirelim diye. Derken o sergi salonu ufak çapta, hani gelen gidene bir hoşluk olsun dedik. Köyün kullanılmış araç gereçlerini sergileyelim derken milletin hoşuna gitti bu. Ne yapsak ne etsek, bir tane daha yapalım, hadi şunu da yapalım, bunu da yapalım gibi oldu. Öylelikle büyüdü. Biz bile inanamıyoruz bu aşamaya geldiğimize. Fakat bu ekip işi, yürek işi, duygu işi gerçekten. Burada samimiyet kazandı, doğallık kazandı diyorum.
Ödüllü müzenin önümüzdeki süreçte daha da büyütülmesi planlanıyor.